Sipariş üzerinde ürün bazında ve iş ortağı bazında uyarılar oluşturabiliriz. Bunun için öncelikle satış uygulaması üzerinde yer alan yapılandırma ayarlarına giderek satış uyarıları parametresini aktif hale getirebiliriz. Aktif hale getirdiğimizde artık ürünler üzerinde satış sekmesinde yer alan uyarı aktif hale gelecektir. Buradan ihtiyaca göre uyarı ekleyebilir ve metin alanını düzenleyebiliriz. Yine aynı şekilde müşteriler sekmesinde yer alan iç notlar kısmında ihtiyaca göre uyarı ekleyebilir ve uyarı metni düzenleyebiliriz. Uyarımızı kaydediyorum ve yeni bir teklif oluşturalım. Müşteriyi seçtiğimde artık eklemiş olduğumuz uyarıyı görebiliriz.